Bu kadar. Ay, kimse bilemez ya bir orkide çalımı.
Rezidans! Rezidans!
Bartu adeta e, ben bir hırsızam diye bağıran oyunculuğun gerçekten çok iyiydi ya.
Oğlum biz oyuncu, biz ödüllü oyuncuyuz ya.
Harikaydı. Bartu fakat <laughs> ya o ödül, o ödül senin değildi sanıyorum Bartu. O sana yıllarca umut vaat eden oyuncu ödülünü yağ, yağdıran kurum ve kuruluşlar inşallah şu az önceki hırsızlık görüntülerinde görmüştür. Oh.
<laughs>
Böyle sağa sola bakmanı unutulamayacağım gerçekten uzun yıllar.
Aa, yani o oğlum hırsız oynuyorsan bakacaksın sağına soluna o almadan önce bak.
Ya göstermeci oyunculuk ya. Bartu sizin Meltem Cumbul'la Eric Morris keyfinden em- emekli olduğunuzu görüntülüyorum an itibariyle.
İçten dışa, dıştan iç. Meltemciğim bu ne güzel sanat günümüzü kutladı dün hepimizin ya. Hala üstünde etkisi var.
Bartu, Bartu açıkçası senin konservatuvar mezunu bir oyuncu olduğunu görüntüledim.
Rezidans!
Az önce önce objeyi yerleştirip sonra da etrafında oyunculuk sergilemenle hem dekoru kurup hem oynarız bize getirdin işi. Helal olsun okullu.
Birinci sınıfa döndüm. Birinci gittim oralara ben.
Gerçekten öyle.
Ee, Nusret aynı zamanda bak bir şey daha yapmış. Koronavirüs... Aa, İngilizce oldu bu. Niye öyle oldu? Ha. Ee, Nusret Gökçe herhalde Gökçe kendi soyadı mı? Et ayrı yazılıyor bu arada. Yanlış yazılmış.
Evet, yanlış yazılmış.
Dayı, dayı anlamındaki et ayrı yazılı. Koronavirüs nedeniyle zor günler yaşayan yirmi beş bin takipçisine aralarında cep telefonu, tablet, televizyon ve kendi fotoğrafının olduğu kaza hediye etmeye başladı. Bak nasıl oyunculuğum?
Bakayım. Aa, Bartu adeta birazdan orkide çalacak gibi bir oyunculuk görüntüledim yüzünde. Bartu.
Ya bir şey diyeceğim. Üstünde kendi fotoğrafının olduğu kazak varmış. Kazağın üstünde ya koronavirüs nedeniyle zor günler yaşayan birine beyefendi siz kazak yollayamazsınız. Kendi fotoğrafınızın olduğu. Ya da
Düşünmesi yetmez mi peki Bartu? Yani koronavirüsü nedeniyle mağdur olmuş birine kazak yollamayı, üstünde, üstünde kendi yüzünün olduğu bir kaza yollamayı düşünmek en büyük yardımdır diye düşünüyorum.
Tamam, ben galiba doğru yerden bakamadım. Ayrıca tablet de yolluyormuş, televizyon da yolluyormuş, cep telefonu da yolluyormuş.
Telefon yolladı. Bartu, bunların hepsinin e, ortak yollanma e, eklentisi ise Nusret Bey'in imzası.
Ee, aa, bir dakika, Berkcan'la Mine tekrar merhabalaşıyorlar. Ne haber?
Berkcan Güven ve Mine Özgül'e cephesinde neler yaşanıyor? Evet, on yedi yaşından küçüklerin ilgilendiği bir konu olan Berkcan Güven ve Mine Özgül'e arasında neler yaşanıyor?
Şakalar hazırlamış küçük usta bizlere. Onları akşediyor Bartu.
İyi gitti. Flört gene böyle bir iki cümleyle sona erdi ama güzel.
Çok iyi.
Aynen.
İlgiyle izliyoruz. İlgiyle izliyoruz bu süreci.
Aynen öyle. Nusret dedik, Harmandal dedik, Kazak dedik. Ee, yavaş yavaş da toparlamamız gerekiyor Melikşah.
Hemen her şeyi söyle. Öyle mi?
Johnny Depp Usta mesela bak Instagram açtı bugün.
Bartu. Bartu Johnny Depp usta sevenlerini üzdü. Bartu sen bir Johnny Depp'sin. Öncelikle iki bin yirmide neden Instagram açtın? İkincisi de şu. Evet aynen öyle gerçekten. Ay bugün yemin ederim oyunculuğa doyduk ya. Böyle bir şey olamaz. <laughs> Ya özellikle kakülünü o kadar başarılı canlandırıyorsun ki. Böyle bir kakül görüntüleyemedim ömrü hayatımda. Bartu, Johnny Depp bugün açıp şimdiden bir nokta bir milyon takipçiye ulaştığı hesabından neden dedem gibi paylaşımlarda bulunuyor? Evet yanlış duymadınız. <laughs> Dedem gibi paylaşımlarda bulunuyor.
Bu. Hadi bismillah demiş oturmuş.
Bartu resmen e, ışıklar içinde uyuduğu bir performansını sergilemiş ilk olarak. İkinci olarak da bir video imza atmış ve videonun başında ondan geriye sayılıyor. Bartu evet yanlış duymadınız. Videonun başında ondan geriye sayılıyor. Üstelik de <laughs> bu şekilde. Ya ya yedinci sanat ustası.